Selamlar değerli muazzam muazzör. <coughs> Ölüyoruz amına. Gözümden yaş geldi ya. Video çekerken öleceğiz galiba. Kısacası hoş geldiniz. Yani ölmeye de gerek yok. Ama bir şey itiraf etmeliyim. Çok tatlı geldiniz. Böyle bildirim geldi. Böyle tatlış bir şekilde <laughs> iyi deyip tıkladınız. Eminim bundan. Kirkenes madendeyiz yine ama oturmaya mı geldik arkadaşlar? Tabii ki de hayır. Oyna dik oyna, kollar çubuk olacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak. Hadi bakayım. Ay nereye gidiyor? Gel de oynayak ya. İn aşağı. Uh yorulduk ya. Sıra binelim de gidelim abi, bizi deli sanacaklar. Haydi bismillah. Bir akıllıya benzer bir yanımızda yok. Volvo kullanıyoruz bugün. Bildiğiniz üzere bir önceki bölüm neredeyse ölüyorduk abi. Bize ya gibi bir Skoda verdiler. Hiç böyle yol tutmuyor falan. Bayağı sıkıntılı geldik. Bir önceki bölümü izlemeyenler de sağ üstte karttan izleyebilirler. Ayrıca bir önceki video yine trendlerde. Hepinize teşekkürler. Alıştık kardeşim trendlere girmeye. Sürekli giriyorum çıkıyorum. Sanırsın YouTube benim babamın ya. <laughs> Umarım bu videoda trendlere girer. Videoyu da beğenirsen sevinirim abi. Ayrıca abone olmadan izleyenler var. Onların var ya ben gözlerini oymam tabii ki. Abone olursanız sevinirim. Çalışalım abi. Gitgide yalaka bir YouTuber olacağız galiba. Şaka bir yana. Gerçekten de öyle <laughs> falan diyormuşum, değil. Sizleri seviyorum. Biz zaten olduğumuz gibiyiz. Siz de olduğunuz gibiyseniz doğru yerdesiniz. Burada bir afriyat var abi. Ben yol vereceğim. Verdim ama s*** olmadı. Devam edelim arkadaşlar. Kolay kolay da vermem ama kaç kişi istedi vermedi. Bugün Volvo kullanıyoruz abi. Kollamak lazım ya. Dünyanın en sağlam markasıyla çıkıyoruz bugün madenden.
Sağa dönmeye hazırlan.
Navigasyonu bile var. Bak sağa dönün diyor.
Sağa dön.
Sağ sinyali verelim. Yükümüz de var böyle on sekiz tonlar civarında. Ama ikinci viteste çıktık abi. Umarım bugün ölmeyeceğiz abi. Volvo'yla da ölürsek zaten vay halimize.
Sola dönmeye hazırlan.
Selam olsun. Galat Osman. Buralar bayağı bir boş gibi.
Sola dön.
Madeni de özlediniz mi yazın ya. Bayağıdır gelmiyorduk. Tabii arkadaş diyor hayırdır ne oldu birader? Bu da burada duruyor. Neyse dursunlar abi. Ben neden her durana bulaşıyorum acaba? Evet buralar boş dedim değil mi? Ay ben o dilimi çek imdatı. Bu imdatı da böyle imdatçık arkadaşlar. Şöyle imdat mı? Şuna bak minnoş. Yeni doğmuş imdat ya. Yol yavaştan ilerliyor gibi. Önde de Ford'un bir arabası var. Bu araba var ya çok tartışmalı bir araba. Geçen videolarda da sormuştum bunu. Yeni geldi oyuna. Dedim bu Ford'un ne yani? Kuga mı? Yüzlerce yorum geldi ve hiçbir yorumda birbiriyle ortak değil. Gerçekten bu arabanın ne olduğunu kimse anlayamadı. Değişik yani, gerçekten bilen varsa bir yoruma yazsın. Bu araba ne ya? Bu Ford'un neyi? Oho. Gerçi pek oholuk bir şey yok da ohalık bir şey var. Hayvan herif nereden geliyor? Devrilecek lan galiba. Şuradan ittirsem devrilir mi? Böyle bir ittirsem ıh, ufak bir salladık arkadaşlar ama devrilmedi. Ama niye öttürüyorsunuz? Ne oluyor burada ya? Bir sıkıntı da yok. Açık abi. Oyna dik oyna. Kollar çubuk olacak. Buradan da tüm Karadenizlere selamlar. Ne oldu? Ben geri mi kaydırdım? Geri kaydırdım. Arkadaki arkadaş tuttu. Arkadaki arkadaşa biraz vermiş olduk. Vermeden duramıyorum şeker. Ama duruyorlar. Durmayın abi. Basın da çıkın ya. Ama durma ya. Durdular. Ama bu nasıl kalkacak şimdi buradan? Dur bak. Kalkıyor mu? Kalk artık. Arkadaki adam da iyi alıştı ha. Vallahi. Bir arkadakine veriyorum. Bak bu da burada kalmış bak. Ne oldu birader ya? Arkadaşın yatmasına destek olalım. Dur bakayım. Yat bakayım. Ananı avradını. Neredeyse yatacaktı. Dur arkadan gene. Şunu bir yatır böyle gideyim. Ne olur ya. yirmi atmak istiyorum ben. Çok içimde kaldı. Ananı avradını. Şöyle Şunu gönderirsek aşağı doğru. Neyse bu kadar gönderdik arkadaşlar. Şimdiki şerefsiz ortaya çıktı. Güneşe doğru bir yolculuk yapıyoruz. Buradan da güneşe selam olsun. Önde bir trafik var. Yer yerde böyle ağırlıyor arkadaşlar. Gelen var mı? Hızlıca ben bir döneyim. Karşıdan hiç gelen yok. Vallahi bu beni korkutuyor. Umarım bir yerlerde trafik kilitlenmemiştir. Bak Ford sollamaya çıkıyor bak, görüyor musun? Ay aslan parçası. Bas bakayım. Solladı abi, bravo. Ama çek artık hadi ya. Araba neredeyse kalkmayacak ya. Gerçekten de çok doğru yani. İnanılmaz. Sen sus lan köpke. O ne öyle birader? Ne götürüyor lan bu? Bu ne öyle upuzun? Şuradan biz yapıştıralım abi. Yavaş gel lan Skodan, kaç lan gel. Arkadaşlar o değil de Allah desem kaç kişi beğenir? Böyle prim kokan yorumlar veya videolar var. Trafik burada gene yavaşlıyor. Hatta direkt yavaşlamıyor, duruyor. Gerçekten harika. O ne lan, gemi götürüyor arkadaş. Sanki aşağıda okyanus var amına. Ne oluyor abi? Niye ilerlemiyor? Herkes öttürüyor böyle. Lan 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 nereye gidiyor? Aa! Anasını avradını. Adam gitti lan. Adam öldü amına. Beyefendi yirmiye düştünüz. Ne hissediyorsunuz? Hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Neyse gidelim ya arkadaş sinirli. Burada da bizden bir arkadaş var. Selam olsun. Önüne de hiçbir şey yazmamış. Ama on altı plak arkadaşlar. Bursa'ya da buradan selamlar. Herkes gitmiş lan. Herkes gider bir ben kalır. Her şey yalan, her şey kahır. Her şey benim üzerime mi yıkılır?
Üzerime mi yıkılır? Yine mi buna yakılır?
Ananı s**. Burada ne oluyor ya? Neler oluyor hayatta? Bir de şu Kirkenes açılsa açılsa yavaştan ilerliyordu. Önde sürekli bir öttüren var böyle da da anasının gibi öttürüyor. <laughs> O da nasıl ötüyorsa artık. Niye gidemiyoruz? Git işte ya. Araba gitmiyor ama öndeki arkadaş mı öttürüyor yoksa önün onun önünde anasının onun önündekiler mi öttürüyor? Onun niye burada duruyor? Birader hayırdır? Neyse kolay gelsin. Karşıdan gelen yok. Onun için giriyoruz abi. Ki varmış da hiç gözükmüyor ya. Azmış zaten abi, yapıştıralım. İyi ya, ben burayı sıkışık bekliyordum. Açıkmış abi. Güzel. Bu durum beni sevindirdi. Aman ananı avradını. Ben dara girmeyi seviyorum ama orası da çok dardı. Ananı avradını. Volvo acil fren sistemi. Bu arada gerçekten de Volvo'nun frenleri efsanedir. Anam bu da Volvo ya lan. Anam bu da Volvo. Kepçe de Volvo arkadaşlar. Aa bu da Volvo. Sağım Volvo, solum Volvo. Giden Volvo, gelen Volvo. Ananı avradını Volvo. Gerçekten de bravo. Bravo. Ben bunu kutluyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir fren sistemi. Şuna bak şuna. Tren gelir, hoş gelir. Hele vii. Gerçi bu lokomotif ya. Lok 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 lok. Allah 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 ulan bir gidiyor. Ananı s**eyim, tren gitti. <laughs> Arkadaşlar az önce bir tren vardı ya. Artık yok anasını be. Kime laf atsak ya yiyor. Buraya sıkıştı bak. Dara girmeye çalışıyor bak. Bizden bir arkadaş da benziyor. Selam olsun. Hocam çok haklısın. Ben biraz ortalı girdim de. Aman sen de yirmiye gitme ya. Güzel de bir tırım var. Hadi artık köprü çökecek. Köprünün anası s**tı köprünün, iki tır girdi köprüye. Buradaki arkadaş dünyaya yol verdi gene. Şu hale bak. Hepsi de geliyor. Bir de beklemiyor. Allah da kahretsin. Bu da buraya takıldı diyeceğim. Herif dar seviyor ya. Helal olsun. Oho, gemili arkadaş da giriyor. Aşağıda deniz mi var? Mal herif. Gemiyi nereye götürüyor? <laughs> Aşağı az önce düşen trende arkadaş değil mi? Bak bir daha geliyor. Birader dikkat et de bir daha düşme ya. Ananı avradını. O niye öttürüyor? Ne var da öttürüyorsun? Aptal herif. Önünü açık. Evet bir daha geliyor bak. Yarışmacımız Yaşar ikinci denemesini yapıyor. Yaşar döndü. Yaşar genişten aldı. Gel bakayım Yaşar. Bakalım Yaşar yaşayacak mı arkadaşlar? Yaşar gene ki aynı yerden gidiyor. Bu sefer düşmedi. Yaşar'a gerçekten buradan tebrikler. Ama burada ne oluyor? Adam yirmiye gitti.
Burada kaldı ya. Ayıp değil mi lan? Gerçekten de ayıpmış. Arkadaş gitti. Hadi devam et sen de. Bak bu gemi buraya sıkışacak arkadaşlar. Ananı avradın lan, değme lan bana. Sosyal mesafeyi koruyor. Yaşar abi. Yaşar geliyor. Gel bakayım Yaşar. Gel. Aman yavaş gel Yaşar. Bas Yaşar. Bas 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 bas. Bas Yaşar bas. Sana da basayım mı? Güzellik. Öndekiler gitti. Yaşar'ın gücü yetmiyor. Yaşar çıkamıyor. Gibi gibi Yaşar. Tren gelir. Hoş gel. Neyse yapmayacağım arkadaşlar. Bunu yaptığım zaman adam aşağı düşüyor. Nasıl bir kem göz var bizde ya. Tren gelir hoş gelir diyoruz. Gelemiyor amına. Demek ki neymiş? Hoş gelmezmiş. Herkes boş ya. Şuna bak. O da boş, bu da boş, o da boş. Ne kadar boş insansınız ya. O da boş abi. Arkadaş dolu görüyor musun? Kapı gibi kepçe koymuş oraya. Lan bir gemi daha gidiyor. Ula ula ula. Ay nereye geliyor ya? Hadi bakayım. Her yerde okyanus sen olan nerede? Uhu, kütüklere selam, sana da aleyküm selam baba. Evet, İmdat T V ile olan sağa döneceğiz yavrum. Çekil yavrum. Evet, çıktığımız bu mistik yolculukta yavaş yavaş sona yaklaşmak üzereyiz. Değerli, kıymetli basın mensupları. Basın mensupları. Basın ya. Vallahi basın ya. Gerçekten de hiç böyle düşünmemiştim ki düşünmesem daha iyi. Sonra ananı avradın anan ananı. Önce ufak bir kaza atlattık da ben hiç korkmadım arkadaşlar. Tamamen soğukkanlılığımla kaza yavaş. İki kişi sığarız. Öte git de sığalım. Piç. Dar seviyorum. Hiç öyle öttürme. Bu da Volvo lan. Bugün Volvo günü mü ya? Bak sığıyoruz işte, bu kadar basit. Ulan daracık köprüye iki tır sığdırdık. Ama o hala beni kalbine sığdıramadı. Bunu da böyle bayağıdır diyorum abi videolarda. En son arkadaşım bir şey yazmış. Kimse demiş onun ben kalbini s**eyim, nasıl sığdıramıyor falan yazmış. Sinirlenmiş adam abi. Araba baya bayıldı ya. İkiye çektim. Bayılana limon, bayılana kolonya. Kesinlikle gazoz değil. Gözyaşım pıt. Sen nereye geliyorsun? İteri. Bu da gemi götürüyor. Aşağıda sanki deniz var ama. Yavaş hocam yavaş. Kayaya kafa atacaksın sandım. Mal gibi direkt gidip oraya çarpacak sandım. Devam et. Camı azıcık indirelim. Neden indirdiğimizi biliyorsunuz. dörtten altıya attım az önce. Gerçekten de çok hızlıyım. Ben elimi sana verdim. Duramadım yine geldim. Anasını avradını s**tik arabanın. Neredeyse çıkıyoruz ya madenden. Vallahi ben şu an mutluyum arkadaşlar. Ve madenden çıkıyoruz. Burada da trambolin varmış arkadaşlar. Tam şurada bak göstereyim. Ne zamandan beri var bilmiyorum ama daha geçen biz bunu keşfettik. Büyük ihtimal benim için koydular ya. Böyle madenden çıkınca sevincinden zıplasın falan diye. Bir ara orada da zıplayacağım arkadaşlar. Geç hocam geç. Ama geç artık. Gerçekten de geçti. O ne lan öyle? Sen büyüdüğünde madene mi gidiyorsun? Büyümüş de madene gidiyor ya. Daha böyle küçüklüğünü bilirim. Bizim mahalledeydi böyle. Altına falan işerdi pezevenk. Şimdi madene gidiyor. Vay be vay anasını. Geldik be Kirkenes.
Taksim F M.
Taksim F M. <laughs> Taksim F M, otobüsüm F M. <laughs> Aman Allah'ım espriler yine.
Geri dönme.
Ananı s**eyim. Geri dönmem, geri dönmem. Dönersem şerefsizim. Kapat radyoyu. Allah kahretsin ya. Mö, ne yapıyorsunuz lan böyle? Ve geldik arkadaşlar. Sokağımıza da soktuğumuz an bu çile bitecek. Ama bugün çile değil ya. Bugün gerçekten güzel geldik. Güzel bir yolculuk oldu. Yaşar Yırmağa gitti. Lokomotif taşıyan Yaşar. Ben bayağı eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Geldik be. Gün zafer günüdür. Takla atmadan, devrilmeden geldik arkadaşlar. Aşağıda indik. Cümleten geçmiş olsun. Madenden afriyatımızı çıkarttık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. Burada da benim bisikletim var. Sağlıklı yaşam, sağlıklı hayat, sağlıklı bisikletler. Kocaman im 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 dat dat dat.
İmdat, imdat, imdat. Dat. Gün güzel geldik bebeğim.